Merhabalar, hoş geldiniz değerli örgücüler. Nasılsınız? Hepinize iyilik, sağlık, sıhhat, huzur dileyerek yine yazlık böyle efil efil esecek, yazın sizi serin tutacak, hemen çabucak örebileceğiniz bir yazlık kazak, yelek, hırka modeli başlayacağım. Modelimiz çok hoş, çok zarif, çok da kolay. Yeni öğrenen acemiler bile bunu yapabilecekler. Böyle bir 3 milim şişle başlayacağım bunu. Elimde de şöyle kırık beyaz. Beyazla başlayacağım. Bravo Soft ipim var. İpimiz 100 gram. Metresi nerede acaba? Metresini göremedim ipin. Metresini göremedim. Neyse, çok da önemli değil. Bu iple güzel bir model başlayacağım ben şimdi size. Siz de hemen bunu çocuklarınıza, kendinize yaz için hemen hemen çabucak etekten başla, yakadan bitir ya da yakadan başla, etekten bitir. Nasıl istersen o şekilde yap. Çok rahat bir model. Hemen ilmeklerimi atıyorum. Modelimizin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katlarından oluşan kolay bir model. Bakın ben de hemen hızlı bir şekilde başladım. Şöyle çift ilmek olacak örgümüz. Küçük bir parça ve tabanına lastik yapmıyorum. Siz dilerseniz lastik üzerine, dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. Bir tane daha atalım. Şöyle ipimize kıyamamışız. Evet. Çift ilmek başladı. Modelimiz hemen arka yüzden kurulacak, tamam mı? Şöyle bir yerleşelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Kenarda ilk ilmeğimizi bu şekilde ördük. İlk ilmeğimizi ördük. Hemen bir tane doladık. Ters örgü. Bir tane daha ördüm.
Öremedim. Tekrar doladım ve bir ters ördüm. Doladım, bir ters ördüm. Dola, bir ters ilmek ör. Dola, ters ör. Bütün sıram bu şekilde devam ediyor. İlmeklerimiz iki katına çıkıyor. Bir doluyorum, bir ilmeğimi ters örüyorum. Bu ip de çok katlıymış ve katı da açılıyormuş. İlk defa kullanıyorum bu ipi. Bakalım örgüde nasıl duracak hanımlar. Son iki ilmeğim kaldı, doladım. Ve kenardaki ilmeğimi de ters olarak ördüm. Diğer taraftan da iki ilmek bırakmalıydım. Hallederiz. Modelimin birinci sırası arka yüzden bitti. İkinci sıra ön yüzdeyiz. Bu şekilde. Şimdi dolamış olduğum ilmekleri bırakacağım. Bıraktım. Diğer ördüğüm ilmeği de aldım. Diğer dolamayı da bıraktım. İlk ilmeği bu ilmeğin üzerinden geçirdim, bırakmadım. Düz örgü olarak ördüm. Diğerini de düz ördüm. Bu bir model. Diğerine geçiyorum. İlmeğimi aldım, dolamayı bıraktım. Diğer ördüğüm ilmeği de aldım, dolamayı bıraktım. İlk ilmeği bunun üzerinden atlattım. Şöyle bir çapraz oldu. İkisini de düz örgü olarak ördüm. Tekrar ördüğüm ilmeği aldım, dolamayı bıraktım. Diğer ördüğüm ilmeği aldım. İki ilmek, iki dolama. Dolamaları örmüyorum. Ördüğüm ilmekleri de düz olarak örüyorum.
Dolamayı bıraktım. İlmeklerimi uzatarak ikisini de düz örgü olarak örüyorum. Modelim yavaş yavaş çıkıyor. Model iki sıradan oluşuyor zaten. Arka yüzden kurulup ön yüzden model bitiyor. Arka yüzden tekrar ikinci modeli kuracağız. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Zemin beyaz, iç beyaz. Biraz soluk durdu. Önemli değil. Önemli olan modelimizin yapılışı. Buradaki dolamayı da bıraktım. Şimdi bir tane ilmek kaldı. Ve yine ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Birinci sıra ön yüzden bu şekilde modelimizi tamamladık. İkinci sıra arka yüze ve ikinci modele geçiyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen buradan kenardan bir doladım, bir ters ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm. Birinci modelin aynısını devam ediyorum. Bir dola, bir ters ör, bir dola, bir ters ör. Bunu yakadan başlamalı örgülerin önlerinde, kollarında çok rahat kullanabileceğiniz bir model. İlerleyen zamanda düşünüyorum. Yakadan başlama hırkaların önünde, kolunda kullanmayı da düşünüyorum. Yetiştirebilirsem inşallah güzel bir hırka modeli yaparız. Ben ölçülerini veririm, siz tamamlarsınız. Evet. Bir sıranın daha sonuna geldik. Kenar ilmeğimi de ördüm. Tekrar ön yüze geçiyorum. Bir sıra daha göstereceğim modeli. Kenar ilmeğimi aldım.
İlmeğimi aldım, dolamayı bıraktım. Ördüğüm ilmeği aldım, dolamayı bıraktım. Model birbirini takip eden bir model. Kaydırma yok. İkisini de düz ördüm. Yine aynı şekilde. Dolamaları bırakıyorum. Ördüğüm ilmekleri birbirinin üzerinden çapraz hale getirip düz örgü örüyorum. Modelimiz arka yüzden ters, ön yüzden düz örülen iki ilmekten oluşan örgü modeli. Sıramı tamamlıyorum. Bu arada hem sıramızı tamamlayalım hem tüm beni takip eden, beni destekleyen güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Beni 100.000 takipçiye ulaştırdınız arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi, sevgilerimi, selamlarımı, dualarımı gönderiyorum. Modelimiz bu şekilde. Daha fazla uzatmanın anlamı yok. Bunu istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Harika bir model. Lastik üzerine başlamanızı tavsiye ederim. Neyse, modeli anlattık ama ben bir parçada başka renkle yaptım. Bakın elimde şöyle bir sarı vardı. Model bu. Bakın renk o kadar fark ediyor ki modelde. Beyazdaki sanki bu model değil, değil mi? Oysa ki aynı model. Çok hoş bir model. Benim çok hoşuma gitti. Şu koton iplerle yazlık, hırkada, yelekte çok rahatlıkla örebileceğiniz harika bir model sevgili hanımlar. Hepinize kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, sabırla örmeyi nasip etsin Allah. Böyle ördükçe rahatlayalım, ördükçe rahatlayalım, ördükçe hoşumuza gidiyor örgü. Örgü bizim terapimiz. Hoşça kalın, hayırlı geceler.